Ekip biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. Pazartesi günü birinci derecede kalfimi yırttım. Artık salona geleyim de bir vücut çalışayım dedim. Bir Bora Karadana asla durmaz arkadaşlar. Bravo sakat team. Bugün iyiyim ha. Yürüme konusunda da iyiyim. Artı yetmiş yaşlarla kapışıyorum. <laughs> Allah'tan ayakları yukarıda yüz kilo bencim var da. Hop. Şu an kategorim paralimpik atlet. Paralimpiğin ne olduğunu bilen var mı? Yorumlara bekliyorum. doksan kilo. Hadi bakalım. Hoppa. Oturur pozisyonda hala dana gibi güçlüyüm. Elit sporculuk hayatımda da çok fazla sakatlık geçirdim. En büyük sakatlığım da sol dizim kırılmıştı. İki tane platın var. Parçalı kırıktı. Ama döndük. Yine Türkiye Şampiyonası'nda derece yaptık. Tek tek alayım da. Yere tam güç uygulamıyorum ki. Ağırlıkları seçerken tabii ki kendimi çok zorlayacak ağırlıklar seçmiyorum. Çünkü vücudumu sıktığım zaman yanlışlıkla kalfimi sıkabiliyorum. Bu da daha da yırtılmasına sebep olabilir.